Merhaba arkadaşlar. Bugün Babapirolar ekibi olarak bıçak tanıtım serimizin yeni videosunu çekmek için buraya geldik. Bu tür videoların devamı için kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yeni bir bıçak tanıtım videosuyla karşınızdayız. Bu bıçaklarımızı nereden aldık? Denizli Yatağan üretimi olan bıçaklarımız Denizli'den getirttik. Bir önceki satıcımızdan ilk aldığım bıçaklar aslında bunlar. Bunları şimdi tanıtmaya uygun gördüm çünkü doğayla iç içe olmamız gerekiyor. Peki bıçaklarımız neler? Yaklaşalım. Şu şekilde mavi epoksi kabze. Bakın şurada özel bir yıldız işlemesi var. Bıçağımızı görüyorsunuz. Çok özel bir bıçak. Yakut renginde, daha doğrusu mavi değil. kırk bir on altı çelikten bir bıçağımız bu. Şu şekilde. İkinci olarak şu bıçaklar piyasada çok var. Çok çekici bıçaklar. Entek diye geçiyor bunlar. Yarı otomatik. Bu şekilde açılımını yapalım arkadaşlar. Bakın. Bıçağın üzerinde gördüğünüz gibi bu şekilde doğadan tasvirler, betimlemeler var. Mesela burada bir avcının bir balığı yakalama görüntüsü var. Arkada yine benzer bir tasvirimiz var. Bu bıçak açılımı çok kolay, özel bir bıçak. Bakın. Görüyor musunuz? Entek diye geçiyor. Sapı da kendisi de çelikten özel bir bıçak. İthal bir bıçak. Ama bana soruyorsanız böyle muhteşem bir bıçak mı? Görüntüsü güzel. Ama taşırken sapı çok ağır olduğu için bence kullanımı mesela bizim bir Sivas koç boynuzu çakısı kadar kaliteli değil. Çünkü neden? Ağır bir sap olduğu zaman bıçağın ergonomik bir kullanımı bence yok. Son olarak şu şekilde bak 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 bak. Anayın babayın aşını içeyim dedikleri bıçak bu. Bu kalite işte. Bu ne? Bu bir babalı oğullu. Şu kaliteyi görüyor musunuz? Dış kabının güzelliğini. Bu şekilde belden kemerinizi asıp doğada rahatça kullanacağınız ufak işleriniz için oğlu. Bakar mısınız? Bu oğlu. Diyelim ki ağır işleriniz var. Ağaç keseceksiniz. Başka bir şey yapacaksınız. Bakın bu da baba. Görüyor musunuz? Efsane. Efsane bir bıçak. O neymiş lan dedikleri bıçak bu işte. Bu bıçak kimlerin bıçağı? Bakın şu şekilde babalı oğullu. Şu an İbrahim'le benim olduğum gibi. Bu bıçağın şekline dikkat ederseniz hepiniz filmlerde falan izlemişsinizdir. Japon samuray bıçağı bu. Tanto bıçak diye geçiyor bu bıçak. Çok özel bir bıçak. Şu işçiliği görüyor musunuz?
Sapımız kök ceviz. Çeliğimiz özel bir çelik. Bu bıçağın şeklinin adı tanto. Samuray kılıcı şeklindekinin küçültülmüş hali. Bu şekilde büyüklü küçüklü satılan bıçaklara babalı oğullu denir. Özellikle doğada yürüyüş yapanlar, doğada kamp yapanlar, bu tip işlerle uğraşanlar. Şunu mesela aldınız, doğadasınız, minik minik böyle doğada sebze meyve doğradınız. Bununla etinizi doğradınız veya işte kamptasınız. Bakın mesela gösterelim. Şu şekilde işte çadır kuracaksınız, böyle doğadaki ağaçları kesiyorsunuz. Bakın görüyor musunuz kaliteyi? Yani avcı bıçağı şeklinde tasarlanmış bir tanto, efsane bir tanto bıçağımız. Bakın şurada bunun ufağı böyle minik işlerin için. Bak babalı oğullu. Bıçağımızın kesimini de görün bu arada. Böyle kötü bir bıçak değil yani. Bu kalite bir bıçak. Görürsünüz internete girerseniz. Bakın emtekimizi deneyelim. İthal bıçağımız. Yani kalite tip olarak çekici bir bıçak. Ha kesimi fena bak. Kesimi de güzel. Fakat ben mesela bunu cebime alıp taşımam yani. Bunu kullanmaya kalksam ağır bir bıçak. Şu şekilde yine Türk yapımı kırk bir on altı çelikten. Şunu da işlemenin güzelliğine bakar mısınız ya? Tahtanın üzerine. Çok özel bir bıçak değil mi? Bu şekilde e, denizden aldığımız bıçaklarımız, bu bıçak arkadaş bizim artık iyice tanıdığımız oldu, ahbabımız oldu. Bize kötü mal gönderemiyor işin gerçeği. Şimdi gelelim mekanımıza. Buradan öğrencilerime ve e, bizi bu köy dışında tanıyan arkadaşlarımız var, takipçilerimiz var, sevenlerimiz var. Burası neresi? Burası bizim tüm Nevşehir, Hacı Bektaş, Kayaltı Köyü halkının olduğu gibi bizim gibi kırklı yaşlarda olanlar özellikle yeni nesil pek fazla e, bu bölgenin eski halini bilmiyor ama bizim çocukluğumuzun geçtiği yer. Nasıl çocukluğumuzun geçtiği yer? Şu gördüğünüz tepenin adı Pazarcık. Hani Kayseri'de nasıl diyorlar? Bu evin Erciyes manzarası var. Bu arsanın Erciyes manzarası var. Bu ev bundan dolayı pahalıdır, kalitelidir diyorlar ya. İşte bizim köyümüzün de Erciyes'i bu. Bizim için Erciyes'ten daha kıymetli. Şu bölgeye dikkat edelim. Bakın burası bir mera, bir otlak, Pazarcık bölgesi diye geçer. Eskiden burası e, Rumların, Ermenilerin ileride yerleşim yerleri varmış. Burayı pazar olarak kullanıyorlarmış. E, bir bölgeymiş. Aslında çok önemli bölgeymiş. Buradan biz çocukken sular akardı. Şuraya doğru gelelim. Bakın buraya bent yapılmış. Ama görüyorsunuz maalesef sularımız kurumuş. Hem iklimsel değişiklikler hem de vahşi sulama. Köylümüze de bir şey diyemiyoruz. O insanlar da geçim kaynakları. Ama kuyu seviyeleri yüz elli iki yüz metrelere kadar indi maalesef. E bu sulamayı yapınca yeraltı su seviyesi gittikçe düşüyor. Yağışlar da malumunuz. Buralar kurudu. Biz çocukken buralara yüzmeye gelirdik. Burada kaplumbağalar, yılanlar, doğayla ilgili her şey vardı.
Ama maalesef günümüzde görüyorsunuz baharda biraz canlanıyor. Yaza girerken sulama sebebiyle, iklim sebebiyle buralar kuruyor. Kışın da buz olurdu bunun üstü. Gelir burada kayardık şu tepeden. Bilenler bilir. Ee, gübre torbalarının böyle ince naylon işleri vardır. Ondan buradan kayardık. Böyle ağzımız yüzümüz buz tutardı. O çocukluk heyecanıyla kurt mu var, kuş mu var bilemezdik. Eve giderdik, anamızdan babamızdan güzel de bir zopa yeridik. Sobanın yanına atarlardı, aman gavurun tohumu gel bakayım buraya deyin. Fırça yeridik. Tatlı günleriydi. O günler bir daha geri gelir mi? Teknolojinin bu gelişimiyle, bu hızlı gidişiyle maalesef o günler geride kaldı. Eminim ki benim yaş grubum veya birçok yaş grubu o günler geri gelse, yokluk olsa da biz o günleri bir daha yaşasak, tek o güzellikleri bir daha görsek, o saflığı bir daha görsek diyor. Maalesef günümüzde çocuklarımızın elinde telefon, ne bileyim tablet, teknoloji. Bakın o kadar sıcak ki yani. Bunları kullanmaktan çoluğumuz çocuğumuz ne doğayla iç içe yaşayabiliyor, ne de bu güzellikleri yaşıyor. Şunun öldüğü gibi hepimiz bir gün ölüp gideceğiz ama bilmiyorum yani burayı bu şekilde getirmenin mantığı var mı? Buraya her türlü kuşlar gelirdi, leylekler, balıkçılar. Av, avlak bir bölgeydi burası. Seyfe'nin yan havzası diye geçer burası. Bugün üzülüyoruz. Gerçekten üzülüyoruz. Yani şu bıçaklarla uğraşmamız bile bundan yani. Bu bir ata geleneği. Dünyanın çok eski bir geleneği. Şu çelik. Bu bile aslında geçmişe bir özlemi. Geçmişin bir e, istemesinden kaynaklı olarak biz bu işte uğraşıyoruz. Yani kendi özlemimizden dolayı. İşte burası bizim çocukluğumuzun en mutlu anılarının geçtiği yer. İnsanlar burada şemşamir çırpardı. Yani ay çekirdeği. Biz okuldan çıkınca ilkokuldan buraya gelirdik. Allah'ım inşallah o günleri bir daha nasip eder. Çoluğumuz çocuğumuz da görür. Biz şimdi bugün buraları çoluğumuza çocuğumuza bir pazarcık vardı, şöyle su vardı, şu vardı, bu vardı. Eminim ben ve üzerimdeki yaş grubu çoluğuna çocuğuna anlatıyor ama o çocuklara hikaye geliyor. Adım gibi eminim. Ama ben oğlumu yanımda getiriyorum. Gezdiriyorum, tanıtıyorum burayı. Ee, oğlum en azından bizim çocukluğumuzun nasıl geçtiğini biliyor. Ee, en azından babasının anılarını biliyor. Biraz da hüzünleniyoruz. Yani şuranın şu şeklini görmek beni gerçekten üzüyor. Biz yani yazları buraya gelirdik, yüzerdik. Hem de ineklerle beraber yüzerdik. Bak şu ileride inekleri de otlatıyorlar, görüyorsunuz. Önce hayvanlar girerdi, sonra biz girerdik. Ama zevkli miydi? O günler zevkliydi. Hayırlısı olsun. Buradan bir mesaj daha vermek istiyorum. Ben izleyen öğrencilerim var biliyorum. Yazı boş geçirmiyorsunuz değerli öğrencilerim. Kitap okuyorsunuz, ders çalışıyorsunuz.
Yazın böyle yatmak yok. Artık ekmek aslanın ağzında değil, midesinde. Bu ekmeği çıkarmanız için yazı boş geçirmiyorsunuz. Kitap okuyorsunuz, testler çözüyorsunuz, tekrar yapıyorsunuz. Bunu da unutmayın. Beni izlediğinizi biliyorum. Tüm takipçilerimize selamlar olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere.